Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugünkü videoda sizlere iki bin yirmi bir Temmuz ayı Dollar Bead Box ve Dollar Bead Bag, yani Türkçe açılımı Dolar Boncuk Kutusu ve Dolar Boncuk Çantası geldi. Hep birlikte bakalım neler gelmiş. Ayrıca Dollar Bead Box'un yani Dollar Bead Bag kulübünün web sitesinin ve sosyal medya hesaplarını bu videonun açıklamalar bölümüne ekliyorum. Sizler de web sitelerine girip ürünleri inceleyebilirsiniz ve sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. İlk önce Dollar Bead Bag yani dolar boncuk torbasından başlayalım. Her zaman söylüyorum, boncuk torbasının içinde dört dize üç milimlik çek kristali, dört dize dört milimlik çek kristali bulunuyor. Hep birlikte açalım bakalım neler gelmiş. üç milimlik kristalden başlıyorum. Kristal Royal Ruby Lusta olarak, bronz, kahverengi, koyu kahverengi olarak ve parlak olarak. Gerçekten çok harika bir kristal. İkinci üç milimlik çek kristalimizde sıra. Garnet with Zilbavaş olarak adı. E, Garnet doğal taşını biliyorsunuzdur. Yani, e, lal doğal taşı diyelim. Ve üzerinde gümüşten, e, böyle, e, çizgiler var. Ve ayrıca ayrı bir estetik sağlamış. Şeffaf farkındaysanız. Umarım, e, ekranda ra-, rahat görebiliyorsunuzdur. Üçüncü çek fry polish çek kristalimizde sıra Metallic Bronze Iris olarak. Farkındaysanız şöyle baktığınızda şeffaf bir, e, yapıya sahip ama, e, rengi metalik olarak bronz renginde ve parlak. Dördüncü çek kristalimizde sıra Matte Lilac Fuchsia olarak geçiyor. Yani mat renginde farkındaysanız, e, eflatun pembe tonları bu şekilde yapılmış. Şeffaf ama mat olarak ve birçok renge sahip, yani birçok tona sahip. Ben çok beğendim. Çok güzel bir kristal. Tam da yaz aylarına uygun bir şekilde. Toplu bir şekilde görmenizi istedim ve birbirlerine çok uyumlular.
İlk dört milimlik çek kristalimizde sıra. Bunlar da aynı üç milimlikler gibi bir dizi olarak, dize olarak yani. Adı Metallic Green Iris olarak ve yeşil tonları var, mavi, e, lacivert tonları var üzerinde. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. Parlak bir yapıya sahip. Bu çek kristalimiz de Matte Blue Violet olarak, farkındaysanız mat olarak ve mavi tonlarına hakim. Tabii içinde çok açık bir renkte eflatun tonu da var. Biraz önceki üç milimlik çek kristaline de uyum sağlıyor. Tabii renk farkı var arada ama birbirine çok uyumlular. Bu dört milimlik çek kristali de şeffaf tonlarında, adı Blue Violet olarak. Biraz önce gösterdiğim matın, e, mat renginin yani, e, şeffaf olarak farkındaysanız çok güzel uçuk bir renklere sahip. Pembe tonları, mavi tonları var içinde. Güzel bir parlak kristal. Dördüncü son çek kristalimize sıra Matı Lila Fuşya olarak ismi. Çok güzel bir renge sahip ve, e, gördüğünüz gibi şeffaf gibi ama mat bu da. Eflatun tonları, mavi tonları var. Hafif böyle çok açık kırmızı rengi de var içinde. Diğer çek kristallerine de çok uyumlu. Şöyle toplu olarak göstereyim. Birbirlerine uyumlu. Gördüğünüz gibi diğer kristallere de uyum sağlıyorlar. Şöyle. Hepsini çok beğendim. Çok güzeller. Evet, şimdi Dollar Bead Box'un içinden çıkanlara bakalım. Ağustos ayı iki bin yirmi bir ve kutunun içindeki yeniliklerden bahsediyor. Ve ayrıca sosyal medya hesapları da burada takip edebiliyorsunuz ve, e, bu videonun açıklamalar bölümüne zaten ekleyeceğim linklerini de. İçindekileri yazan bir listesi var arka tarafını çevirdiğimizde. İlk önce dizin ürünlerden başlamak istiyorum.
İlk ürünümüzde sıra sekiz çarpı on iki milimlik ve bir dizide on iki tane var. Gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde Lavendel Opal with Travertine, yani doğal taş bu aynı zamanda. E, Travertin doğal taşı. Gördüğünüz gibi üzerinde eflatun e, mor tonu var böyle açık olarak. Şöyle bakalım. Çok güzel bir renge sahip. Kenarları da böyle kahverengi tonlarında, açık kahverengi. Çok güzel takılar yapılabilir bunlardan. altı milimlik yirmi beş tane Czech Glass Rock boncukları var. Matte Purple e, iris, yani mat renginde. Böyle gördüğünüz gibi birçok eflatun tonu var üzerinde renk olarak. Yine altı milimlik bir dalda yirmi tane Czech Glass incisi var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renge sahip. Yani krem, koyu krem renginde. Çok güzel. altı milimlik bir dalda yirmi beş tane yine çek kristalimiz var. Czech Fry Polish. Şöyle göstereyim yakından. Çok güzel bir renge sahip. Rengi Jet Green Iris olarak. Çek kristallerini, doğal taşları çok seviyorum. dört çarpı altı milimlik Czech Glass Drop Purple Rusta. Yani bir dalda otuz beş tane çek e, camından yapılmış çek boncuğu olarak damla boncukları var bu şekilde. Çok güzel bir renge sahip ve e, bu kutuda da e, hep e, eflatun tonları, mavi tonlara hakim. dört milimlik bir dalda elli tane olarak Czech Glass Rock kristal boncuğu var. Gerçekten çok güzel şeffaf tonuna sahip.
Sanırım çok fazla söze gerek yok. altı milimlik bir dalda otuz tane olarak Czech Glass Mushroom Rose Gold olarak, yani bunlar önceden de çıkmıştı hatırlarsanız. Mantar boncukları çok güzel, damla gibi duruyor ama e, mantar şeklinde hafif şöyle baktığınızda pembe ve üzerinde altın tonunda rengi var. Yaldız gibi düşünün. Yine yeni bir ürünümüz var. on iki milimlik bir dalda yirmi tane olarak Czech Glass Cornflake olarak bir boncuğumuz var. Şöyle siyah ve e, aynı zamanda gümüş tonu var üzerinde, eflatun tonu var. Değişik bir e, boncuğumuz. Şöyle ortadan delikli. Aslında bundan çok güzel otantik e, takılar da yapılabilir. Bezeme olarak da kullanılabilir. Güzel bir boncuk. Şimdi tekli ürünlerdeyiz. Böyle iki tane on sekiz milimlik vintage stil e, Czech glass kalp boncuğu var. Güzel bir renge sahip. Ortadan böyle deliği var. Kalbin ortasında da çiçek var. yirmi çarpı yirmi üç milimlik güzel bir e, metal kolye ucumuz var. Kelebek şeklinde. Antik zilba olarak ve bir tane olarak güzel bir kolye ucu. İki tarafı da şekilli gördüğünüz gibi. on dört milimlik iki tane böyle düğmelerimiz var ve iki tane deliği var. Şöyle çevirdiğimiz zaman burada e, orange yani portakal renginde, burada daha farklı kırmızı tonlarında, üzerinde parlaklık var.
Bileklik kapaması olarak da kullanılabilir. sekiz çarpı yirmi milimlik çek oval e, böyle boncuklarımız var. Siyah renkte ve dört tane olarak çok güzel bir parlaklığa sahip. on iki çarpı on dört milimlik yine çek cam e, boncuklarımız var. Kelebek şeklinde ve pembe tonlarında, üzerinde farklı, e, farkındaysanız bir tarafında bakır altın tonu var. Bir tarafında e, farklı pembe tonları var. Böyle gümüş tonları var sanki. Gökkuşağı gibi güzel bir boncuğumuz. Ve bu şekilde de ortadan bir tane deliği var. Çok tatlı. sekiz çarpı yirmi milimlik çek damlalarımız var. Yani bu şekilde bir damla boncukları var. Hatırlarsanız bu tarz yine damlalarımız vardı. Ve bunlardan küpe yapmıştım. Kanalımda videosu mevcut. Sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve şöyle baktığımızda şeffaf tonuna sahip, için görülebiliyor. Ve üzerine bakır tonunda bir e, renk yapmışlar. Çok hoş. Ve iki tane on on iki milimlik iki tane su incilerimiz var. Ve çok güzel renge sahip gördüğünüz gibi. Kare şeklinde. Çok güzel. Bunlardan yüzük yapılabilir aslında. Bu şekilde sarabilirsiniz. Küpede kullanılabilir. Eğer telle çalışmayı seviyorsanız telde de kullanılabilir. Gelen diğer inciyle de çok uyumlu. on iki milimlik altı tane Czech Glass Waterfall Cut kristal olarak gerçekten çok harika. Parlaklığı görebiliyorsunuzdur. Gerçek kristal ve e, kesimleri de çok güzel. Her tarafında ayrı bir kesimi var. Çok güzel, çok beğendim. altı çarpı on yedi milimlik Czech Glass Spike boncukları var. sekiz tane olarak. Önceden de hatırlarsanız farklı tonu vardı. Çok güzel.
Çok güzel bir renge sahip aynı zamanda. Evet, son ürünümüzde sıra. Marka olarak TierraCast'ın bir küpe aparatı var. İki tane olarak şöyle. Çok güzel bir küpe aparatı. Bunlar çok kaliteliler. Ve bozulmayan telden üretiliyorlar bunlar. Çok güzel de bir renge sahip. iki bin yirmi bir Ağustos ayı dolar boncuk torbası. Dolar boncuk kutusundan çıkan ürünler de bunlar. Hepsi harika ürünler. Hepinize tavsiye ederim. Ben çok beğendim bu ayda. Her zaman olduğu gibi çok güzel ürünler hepsi. Ve farkındaysanız pembe eflatun tonları var bu ayda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.